Herkese merhaba arkadaşlar. Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Galatasaray gündemini konuşacağız. Gazete manşetlerine bakacağız. Gazete manşetlerinde özellikle transferle ilgili haberler var. Bu haberleri bana gelen duyumlarla beraber sizlere yorumlamaya çalışacağım. İnteraktif güzel bir yayın olacağını düşünüyorum. Sizler de yayına katkı vermek istiyorsanız beğeni bırakabilirsiniz, like bırakabilirsiniz. Ayrıca YouTuber'lara destek olması açısından Süper Chat ve Sticker olayını başlattı. Süper Chat ve Sticker üzerinden de bana destek sunabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Diğer taraftan chat bölümünde bir anket paylaştım. O chat bölümünde en tepede anketi görüyorsunuz. Yabancı kuralıyla ilgili bir soru sordum sizlere. Yani faydalı buluyor musunuz dedim. Bir seçenek skandal bir karar, diğeri ise evet faydalı. Yani Türk futbolu için doğru bir karar şeklinde. O ankete de katılırsanız sevinirim. Evet, başlayalım. Hatta bu değişen yabancı kuralıyla başlayalım. Şöyle ekranda görüyorsunuz, Nihat Özdemir bana göre Türk futbolunu geriye götürecek skandal bir karara imza attı. Ve kulüpler de bugün itiraz ettiler. Kulüpler Birliği'nin açıklaması var. Birazdan onu da konuşacağız. Türkiye Futbol Federasyonu resmen açıkladı. Yabancı sayısı kademeli olarak düşürülecek. İlk 11'de 8 yabancı olacak. Önümüzdeki sezon Süper Lig'de takımların kadrosunda en fazla 14 yabancı oyuncu olacak. Ancak sadece 8'i sahada olabilecek. Sonraki sezonda ise yabancı kısıtlamaları daha da artacak demiş. 8, 7, 6 gittikçe her sene düşecek. Şimdi bakın, zaten 14 tane yabancı izin verdiğiniz zaman bir takımda kaç yabancı, kadroda kaç oyuncu oluyor? 28 oyuncu falan oluyor değil mi? Diğer yarısı da Türk oyunculardan oluşacak. Bunun sakatlığı var, formsuzluğu var, hastalığı var. Bir şekilde zaten Türk oyuncular süre alıyorlar, alacaklar. Siz bu 14'ünden sadece 8 tanesini sahaya atabilirsiniz dediğiniz zaman yöneticilerin, teknik direktörlerin elini kolunu bağlıyorsunuz. Taktik yapmasına, istediği kadroyu sahaya çıkartmasına engel oluyorsunuz. Ya yapmayın, Türk futbolunu 10 yıl geriye götürüyorsunuz, 20 yıl geriye götürüyorsunuz, orta çağa götürüyorsunuz ya. Hiç mi buna kafa patlatmazsınız? Hiç mi düşünmezsiniz? Bu kuralla hoca taktik yapamaz. Hoca bu kural nedeniyle işte mesela şöyle dün örnek verdim. Galatasaray'ı düşünelim. Maça 8 yabancı, 3 Türk'le başladı. Örnek veriyorum. Santrafor'da Halil Dervişoğlu var. Kulübede de Mustafa Muhammed var. Örnek veriyorum. Halil kötü oynuyor.
Mustafa Muhammed'i oyuna almak istiyor Fatih Terim. Ne yapacak? Bakın Halil kötü oynuyor. Halil'i çıkartmak için iki tane değişiklik yapması gerekiyor. Halil'in yerine Mustafa Muhammed'i alabilmesi için iki tane değişiklik yapması gerekiyor. Halil'i çıkartacak, Mustafa'yı alacak, 9 yabancı etti. Oradaki yabancılardan bir tanesini daha çıkartacak, onun yerine de Türk alacak. Tekrardan oyunu dengeye getirecek. Bu nedir ya? Ya hoca bunu mu düşünsün? Sahada kaç yabancı var ona mı konsantre olsun? Teknik mi yapsın? Taktik mi yapsın? Ne yapsın abi? Ben bu hayatımda bu kadar çağ dışı bir karar görmedim. Tabii yerli oyuncu lobisi diye bir lobi var. Önce gidiyorlar siyasileri ikna ediyorlar. Siyasetçilerle, spor bakanıyla, işte cumhurbaşkanıyla konuşuyorlar. Onun çevresindeki danışmanlara gidiyorlar, konuşuyorlar. Lobi faaliyetleri falan filan. Sonrasında onları ikna ediyorlar. Türkiye Futbol Federasyonu özel olmadığı için yukarıdan talimat geliyor. Bu yabancı kuralını böyle yapın diyorlar. Ve yabancı kuralı değişiyor. Türk futbolunun lehine mi? Asla değil. Yerli oyuncuları geliştirecek mi? Asla geliştirmeyecek. Yerli oyuncular ne olacak? Şimdi mevcut yabancı kuralında sevgili arkadaşlar, bu arada Kulüpler Birliği buna karşı çıktı. Bir açıklama yaptı. Bunu da paylaşacağım şimdi. Şimdi yerli oyuncular şu an kullandığımız kural, yani şu an geçerli olan kural nasıldı? 14 tane 16 tane mi kadronda yabancı oyuncuyu bulunduruyordun. Geri kalanı Türk oluyordu ve iyi yerli oyuncular yabancı oyuncuları kesip yedek bırakıp oynayabiliyorlardı. Mesela Fenerbahçe'de Ozan Tufan, Galatasaray'da Taylan Antalyalı, Kerem Aktürkoğlu, Beşiktaş'ta yine dönem dönem Dorukhan Toköz bunu başardı, başka oyuncular başardı. Yabancı oyuncular. Hatta hatırlayın Cenk Tosun, Aboubakar varken, Mario Gomez varken onları kesip oynayabiliyordu. İyi bir rekabet ortamı oluşuyordu. O rekabet ortamında kaliteli yerli futbolcular tekrardan süre alıyorlardı. Kontenjandan oynamıyorlardı. Mecbur oldukları için oynamıyorlardı ve piyasaları da çok abartılı olmuyordu. 1 milyon euro kazanması gereken bir yerli oyuncu 3 milyon euro, 4 milyon euro para kazanıyor. Eski sistemde. Şu an bunun önüne geçilmiş durumda. Ama tekrardan ne olacak biliyor musunuz? Bu yabancı kuralı değiştiği andan itibaren Kenan Karaman 1 milyon euro mu? 2 milyon euro isteyecek. Kaan Ayhan 1,5 milyon euro mu? 1-200 mü? 3 milyon isteyecek. Atıyorum. 2'ye katlayacak, 3'e katlayacak. Ve yurt dışına gitmeyecekler. Merih ne yaptı? Yurt dışına gitti. Orada kendisini geliştirdi. Juventus'a transfer oldu. Aynı şekilde Çağlar, aynı şekilde Ozan Kabak. Şimdi artık hiçbir futbolcu Türkiye'de çok büyük para kazandıkları için yurt dışına gitmeyecekler. Türkiye'deki yerli piyasası patlayacak. Olan kulüplerin zararına olacak. Neden zararına olacak? İyi yerli futbolcu çok pahalı olacak. Yabancı oyuncu da sınırlı.
Ucuz, kaliteli yabancı bulup getirebiliyorsun. O da sınırlı olacak. Ne yapacak bu Anadolu takımları? Mecburen borç yapacaklar. Yerli oyuncu transfere çalışacaklar. Bütçeler yukarıya çıkacak. Şişecek bütçeler. Bu kural Türk futbolunu yeni çağdan orta çağa geri götürür arkadaşlar. Skandal, rezalet bu kural. Ve hiçbir kulübün lehine değil. Ben görüyorum bu kural Fenerbahçe'nin işine yaradı. Hayır yaramaz ya. Fenerbahçe'nin kaç tane yabancısı var arkadaşlar? 20 küsür yabancısı var Fenerbahçe'nin. 14'e düştü diyorlar Fenerbahçe. Nasıl Fenerbahçe'nin işine yarayacak bu kural? Beşiktaş'a da yaramaz. Galatasaray'da hiçbir kulübe yaramaz. Bu kural geçerli olursa işte Townsend, Anholt, Morutan, Tüfeksic, bugün Çiçaldağ diye bir çocuk gündeme geldi. Bunların hepsini unutun ya. Hepsini unutun. Zaten bir sürü yabancı var. Skandal ve bir an önce değişmesi gereken bir kural. Yani faaliyete geçmemesi lazım. Kulüpler büyük tepki göstermesi lazım. Ha bir de şu boyutu var. Şimdi bakıyoruz Malatya geliyor Fenerbahçe'yi yeniyor. Sivas Galatasaray'ı yeniyor. Beşiktaş Gençler Birliği'ne kaybediyor değil mi? Karagümrük geliyor yeniyor falan. Eğer bu kural değişsin Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor 20 maç arka arkaya falan kazanırlar. Takım kuramaz çünkü Anadolu takımları. İyi yerliler büyük takımlara gidecek. Zaten bir de yabancı sınırlaması var. Rezalet bir karar. Bu karar birkaç tane yerli oyuncu menajerinin ve yerli oyuncu lobisinin siyasileri ikna etmesiyle Türkiye Futbol Federasyonu'na dayatılmış bir karardır. Ve bütün kulüpler buna karşı çıkmalıdır. Çıkıyorlardı. Okuyorum. Kulüpler Birliği'nden açıklama gelmiş. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yabancı sayısı ve küme düşme statüsüyle alakalı açıklanan kararlar öncesinde Kulüpler Birliği Vakfı'nın görüşleri yönünde hareket edileceği tarafımıza bildirilmesine rağmen, yani kulüplere diyorlar ki tamam sizin istediğiniz gibi yapacağız. Tamamen farklı yönde kararların çıkmasını şaşkınlıkla karşılamaktayız. Bu olay Türkiye Futbol Federasyonu'nda duyduğumuz güven meselesini zedelemiştir. Kulüplerimizin olumsuz yaklaştığı, istişare edilenin tam tersi yönünde alınan bu iki karar kulüplerimiz tarafından kabul edilmemektedir. Acilen toplanan Kulüpler Birliği Yönetim Kurulu Salı günü Süper Lig kulüplerimizin tamamının katılacağı bir toplantı organize etmeye karar vererek gerekli girişimlere başlamıştır. Gelişmeler kamuoyuyla paylaşılacaktır. Kulüpler Birliği Vakfı. Doğru olan bu. Yani Kulüpler Birliği bu kararı kabul ederse bakın Galatasaray bir şekilde ayakta kalır, Fenerbahçe kalır, Beşiktaş kalır. Ama Malatya çöker, Sivas çöker, Karagümrük çöker.
Bunlar çünkü iyi yabancı bulup getiren kulüpler. İyi yabancı bulup getirip Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzon'a kafa tutan kulüpler bunlar. Çok güzel mesajlar görüyorum. Serkanizm mesela şöyle bir mesaj atmış. Yeni Mehmet Topuzlar, Alper Potuklar, Serdar Kesimaller, Tarık Çamdallar, Özer Hurmacılar yükleniyor demiş. Müthiş bir mesaj. Haklısın Serkan. Tamamen senin söylediğin noktaya doğru ilerliyoruz. Bu karar değişmesi lazım. Bu karar değişmezse arkadaşlar Türk futbolu, ciddi söylüyorum, 10 yıl az kalır, 20 yıl geriye gider. 20 yıl geriye gider. Evet, burada detayları paylaşılmış. Tekrardan da 18 takıma düşürecekmiş. Niye? Çünkü 20 takımlı ligi fikstür kaldırmıyor. Bir de yayıncı kuruluş 20 takımlı ligi finanse etmek istemiyor. Yani işte 40, 42 maç mı oluyor 20 takım olunca? 21 takım olunca kaç maç oldu? 21 takım olunca 42 hafta oldu galiba. İşte burada da şimdi 18 takımlı lige düşürülmesi isteniyor. Neden? Sebebi de şu. 20 takımlı ligin masrafları, gelirleri vesaire kaldırmıyor. Takvim de kaldırmıyor. Takvim de kaldırmıyor. O yüzden 18 takıma düşecekler. Peki neden geçen sene 21 takıma çıktınız? Anlamakta güçlük çekiyorum. Bari 20 takım kalsın ya. Ne yapalım? İngiltere Premier Lig gibi tempoya alışalım. Gelirleri çoğaltmaya çalışalım. 20 takım kalsın. Şimdi 18 takıma düşecek tekrardan. Evet. Bu kararlar Türkiye Futbol Federasyonu, Türkiye Kulüpler Birliği Vakfı tarafından açıkçası kötü karşılandı, olumsuz karşılandı. Bu konuda sizlerin mesajlarınıza bakayım ve sonrasında diğer konulara geçelim. Tolga Gök, Nihat Özdemir rekabet istemiyor demiş. Doğukan Işık, Türk futbolcularının piyasası ikinci el araba piyasası gibi tavan yapıp hak edilmeyen paralar ödenecek. Bravo, bravo. Ufuk Merkel'e teşekkür ediyorum. 20 hafta 38, 20 takımlı 38 hafta demiş. 29 Mert Ozan, bu karar geçerli olup tüm kulüpler bu kararı tanımazsa TFF ne yapabilir? Geri adım atabilir. Ama bakın size bir bilgi veriyorum. Dikkatli dinleyin. Ben burada hiç siyaset yapmıyorum. Bu yaptığım şey siyaset değil. Bu yaptığım, bu söylediğim şey durumun analizi yani. Olayın gelişme şeklini size anlatıyorum. Yerli oyuncu lobisi, şu birazcık daha uzaklaştırayım. Yerli oyuncu lobisi siyasileri ikna ediyor. Ya işte bu yabancılar çok fazla bilmem ne falan filan. Ondan sonra gidiyorlar siyasileri ikna ediyorlar. Tamam değiştirin diye Türkiye Futbol Federasyonu'na talimat geliyor. Türkiye Futbol Federasyonu da siyasilere ya bu kural iyidir falan demiyor. Onlar da değiştiriyorlar. Olay bu şekilde gelişiyor.
Ama Türk futbolunu gerçekten yakından takip edenler, içinde olanlar şu mevcut Fatih Terim'in getirdiği kuralın Türk futbolu için en iyisi olduğunun farkındalar. Bu kuralın korunması lazımken bu kural değiştiriliyor. Emirhan bu bir nevi Türk futboluna darbe demiş. Kesinlikle katılıyorum. Ultra Aslan, TFF'nin yabancı oyuncularla derdi ne? Yabancı oyuncularla derdi yok. Derdi yerli oyuncuların ve onların lobisinin daha fazla kazanmasını sağlamak. Hiç kimse futbol takımlarının açıkçası başarılı olmasını vesaire beklemiyor. Burada tamamen yerli oyuncu lobisi diyorum bakın. Yerli oyuncular kusura bakmasınlar. İyi yerli oyuncu zaten oynuyor. Ozan'ı kim kesebildi? Kimse kesemedi Fenerbahçe'de. Taylan'ı Etebo Galatasaray'da kesebildi mi? Kesemedi. Kerem Aktürkoğlu oynadı mı? Oynadı. Her takımda çok kaliteli yerli oyuncular var. Emre Kılınç, Mert Hakan Yandaş Sivasspor'da oynayarak gelmediler. Halil Akbunar Göztepe'de kimi transfer ederse etsin sağ tarafta Halil Akbunar oynuyor. Yani iyi yerli oyuncu kendisi oynuyor zaten. Adam bileğinin hakkıyla oynuyor. Hatta gençse gidiyor yurt dışında oynuyor. Şimdi bu kuralla Tarık Çamdallar yaşayacak abi. Hikaye buna dönecek. Göreceksiniz. Mesela gündemde yerli oyuncular var ya, Salih Uçan, Dorukhan Toköz, Kenan Karaman, Kaan Ayhan, işte birkaç tane böyle boşta oyuncu var. Bu oyuncuların fiyatı 1 ise 2 oldu arkadaşlar. Bir arsanız vardır. Önünden köprü geçer, yol geçer, ne bileyim bir AVM yapılır, bir şey yapılır. Atıyorum 100 bin liralık arsaysa 1 milyon lira olur. Aynen böyle oldu şu an. Yerli futbolcular yanından otoyol geçecek veya köprü yapılacak diye arsanın fiyatı artar gibi arttı abi. Bir anda köprü geçen arsa gibi oldular yani. Bir anda yükseldi fiyatları. Şenol Güneş pragmatik bir adam. Şenol Güneş'i çok severim. Şenol Güneş iyi bir teknik direktör, iyi bir teknik direktördür ama Beşiktaş'ı çalıştırırken farklı, milli takımı çalıştırırken farklı. Beşiktaş'tayken Türk futbolunun menfaatine davranıyordu. İyi kaliteli yabancı oyuncularla iki tane şampiyonluk Avrupa'da başarı getirdi. Ama şimdi gitti milli takıma, siyasetten ona öyle bir istek geliyor ya, siyasetin istediğini söylüyor. Türk futbolunun lehine konuşmuyor. Siyasilerin lehine konuşuyor. Böyle. Bir Fatih Terim kolay olunmuyor arkadaşlar. Bugün Fatih Terim inanmadığı hiçbir şey kim söylerse, kim dayatırsa dayatsın yapmayan bir insan. Bakın kızıyoruz dönem dönem, Fatih Terim'i ben de eleştiriyorum. Hiçbir zaman saygısızlık yapmam Fatih Hoca'ya. Dönem dönem eleştiriyorum. Ama şunu biliyorum. Fatih Hoca kimsenin dümenine girmez. Fatih Hoca her zaman inandığını söyler. Her zaman inandığını söyler. Milli takımın başındayken de bu güzel kuralı Türk futboluna armağan eden Fatih Terim'dir. Şenol Güneş, Fatih Terim gibi ben çok